Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün dostlarım köy binası 17 ana hesabımızdayız ve 4 tane inşaatçım sonunda, evet sonunda boşa çıktı. Hani gerçekten süreleri altın bilet bende olmama rağmen bekliyorum. Ancak şunu fark ettim, düşük bir hesaba geçtim arkadaşlar. Bir dedim oraya bir bakayım. Gerçekten süreler ciddi anlamda çok kısalmış ya. Hani en basit örneğini şuradaki yeni gelen okçu kulesini anlayabilirsiniz. Ya 16. seviye hatırlıyorum, yükselttiğim zaman biz 15 gün <laughs> bekliyorduk arkadaşlar. Şimdi bir güne kadar düşmüş. Mesela ben bunu bastığım zaman, çırak verdiğim zaman bir de üstüne otomatikman sabah uyandığımda hemen bu da bitmiş olacak arkadaşlar. Yani gerçekten düşük seviyedeki arkadaşlar çok hızlı gelişiyor, onu ben fark ettim. Şimdi ana hesabımızdayız. Ana hesabımda da böyle depolarım dolmuş taşmış. Bayağı uzun süredir depolarım doluydu. Şimdi burada ne yapacağım biliyor musunuz? Direkt 4 inşaatçı yine efsanelikteyim. Gerçi düşmedim de dedim düşseydim iyi olurdu inşaatçıları çalıştırmak için ama yapacak bir şey yok. 8 saldırı bu videoda tamamlayacağım. Şimdi şuraya bir girebilir miyim ilk etapta? Tabii unutmadan içerik üretici kodunu ClashTuber bir yazayım. Burada ne alabiliriz ona bakacak. İnşaat çekici var. Kahraman çekicine gerek yok. Savaş çekici, büyü çekici. Bu arada kahramanlarım fullendi diye biliyorum. Evet, hepsi tam maksimum seviyede. Ya şunun görünüşüne bak ya. Seti tamamladım. Bu arada arkadaşlar olur da set alacaksanız, altın bilet alacaksanız ya da etkinlik bileti alacaksanız hala geç değil arkadaşlar. İçerik üretici kodumuz ClashTuber. Dediğim gibi bunu da yazmayı unutmazsanız sevinirim. Bir yandan da kaynak dönüştürücü çırağımız, simyacımız var. Simyacıyı galiba iki defa kullanabilirim. Çok emin değilim. O yüzden birazcık hızlı hareket etmek istiyorum ve bu yüzden ilk etapta altını basacağım. Şurada dostlar. Nereden onun yerini değiştirdim gerçi ben de. Aha da burada çok yönlü kule var. Ben direkt bunu hiç bekletmeden inşaat çekiciyle basmak istiyorum. Eğer basmazsam ne basabilirim? Mesela buna kadar 12 gün. Buna kadar istiyor. 12 gün değil mi? Aynı. 12 gün 19 saat. Direkt bence çekici buna bas. Direkt bunu ikinci seviye yap. Çünkü bu gerçekten çok güçlü arkadaşlar. Saniye başı hasarı 644. Yani basın. Mutlaka basın. Ardından şöyle düşünüyorum. Ne basabilirim diye. İlk sayılarım zaten iki tanesi kalmış. Bir tane de hiç beklemeden basacağım. Ve direkt çırağa yöneleceğim. Çırağının kare iksirini altınına dönüştürmesini isteyeceğim. 70 bini 11,5 milyon altına dönüştürüyor. Gerçekten hiç az değil. Direkt kaynakları dönüştür. 21 saat 23 dakika diyor. Evet, ben 2 saat önce eğer video kaydına giriş yapmış olsaydım tekrar kullanabilecektim. Görüyor musunuz? 2 saat, sadece 2 saat daha erken girmiş olsaydım videoya. Sağlık olsun, önemli değil. Şimdi ardından tekrardan geliyorum. Diğerini de kullanacağım. Diğer ilk sayını da basacağım dostlar. Gayet güzel. İlk sayılarım aradan çıkmış oldu. Şöyle 6 milyonum var. Hatta ve hatta şurası dolmuş. Şurayı da bir toparlayalım. 14 milyon. Ne basabilirim? Güzel soru sordum kendime. Ne basabilirim? Siz olsaydınız ne basardınız? Bence gizli testeyi direkt 16 milyona basılabilir arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Bence en mantıklısı o. 5.5 ne lan? 550 bin madalyam var. Onunla da parlak cevher alabilirim.
Sizce hangisi mantıklı? Parlak cevher mi? 500. Ya şuradaki şeyi istiyorum ya. Keşiş heykelini istiyorum. 1000 istiyor. Veriyor mu Supercell Store'dan bir bakayım. Böyle bir hesabıma giriş yaptım. Var mısın? Yok musun? Yoksun galiba. Almışız hepsini ya. Aldım ben bu hesapta biliyorum. Aslında 750 verip 3 euroya yani 100 TL'ye alabilirim aslında ama bilemedim. Siz olsaydınız alır mıydınız? Yani istesem de alamıyorum çünkü arkadaşlar. Şuraya da bakacak olursam altınlarım, kara iksirlerim falan bayağı varmış. Buraları da toparlamak istiyorum gerçi. Şöyle dost hayvan iksirini taşa çevireceğim. İnşaatçı kavanozunu aldık. Güç iksiri, kaynak iksiri, bunları ben satmamış mıydım ya? Şunları bir... Aa, laboratuvar. Laboratuvarı ben şimdi bassam, şöyle bir defa bassam sabaha bitecek. Laboratuvarda bir kere basmak istiyorum. Bir kere daha basayım, iksirimizi harcarız en azından. Şöyle şunları da elmasa çevireyim. Engel küreğini al. Kara iksiri al. Kitabımız elmasa çevrilecek. Zaten full arkadaşlar. Bunları çevir. Seni de çevireceğim ama bence çevirmeyeyim. Ya da çevirmek zorunda mıyım? Evet, 8 tane var. Mecbur ben 4 tane kullanmam gerekiyor ki şunu alabileyim. Yani şuradaki inşaatçı iksirini alabileyim. O yüzden elması çevireceğim. Mecbur, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şu an ihtiyacım olmadığı için gereksiz yere harcamayacağım. Ben bunu güncelleme zamanına bekliyorum arkadaşlar. Kara iksir ürünü al, al. İksiri bekleteceğim. Altını alabilirim. Kara iksiri alayım. İnşaatçı iksirini al. Şuradan yan köye geçeceğim şimdi. Yan köyden de bir bakayım bir şeyler yükseltebiliyorsam. Hiç acımadan basacağım. Başkent altınını. Şunu da elması çevir. Elması bayağı da ihtiyacım vardı arkadaşlar. Duvar yüzüğü, araştırma iksiri. Kaç tane araştırma iksirim var? Bir tane kullanıp bir tane daha alsam mantıklı olur mu? Olur aga. Niye olmasın? Niye olmasın? Bir iki tane daha kullan. 1, 2. Güzel. Geliyorum buraya. Yapıştırdım bunu da. Şimdi gelelim buraya. İnşaatçı kitabımız var bir tane. İnşaatçı kitabını ve kahraman kitabını basacağım. Full hero'lar çünkü. İnşaatçı kitabımız varmış. Şimdi kullansam bir X ayına kullanabilirim, mantıklı olanı. Eğer kullandıktan sonra bu iki inşaatçımı boşa çıkarabilecek miyim? Bu soruya cevap vermem lazım. Hayır. Çünkü efsanelikte 8 saldırı dışında saldırı yapamıyorum. Peki rünüm var mı? Ona da bakayım. Evet var. Şimdi şöyle bir şey yapabilir miyiz? 16.4. Direkt Tesla'yı yapıştırdım. 1,5 milyonum var. 1,5 milyon. Buradan alsak ne kadar alabiliriz? O yüzden ne yapıyorum abi? Geliyorum rünümü kullan diyorum, sat diyecektim az kalsın yine. Rünü kullandım. Ve tekrardan Tesla'yı basıyorum şöyle. Güzel. Şimdi boşa çıkarsam 8 saldırının sonucunda 7 saldırıymış bu arada. Bence bir inşaatçı çalıştırabiliriz. Mantıklı. Şuradan ilk sayını direkt bitiriyorum dostlar. Şuradan geliyorum, inşaatçı kitabını alıyorum.
Onun dışında yani laboratuvarı bekleyeceğiz ama o süre zarfında da çok gidecek ya. 320 de yok ki varmış da vermek istemiyorum. Videoyu ara verirsem bilemedim. 2 saat ara versem çok mu geç olacak benim için? Yok, geç olmaz. Aslında 1 saat sonra 13 saate düşecek. 1,5 saate falan ihtiyacım var arkadaşlar. 1 saat <laughs> bir gün 12 saate düştü. 1,5 saate ihtiyacım var. 1,5 saat sonra tekrar kayda girirsem eğer sanki daha mantıklı olacak gibi hissettim. Siz olsanız öyle mi yapardınız? Hatta ben o süre zarfında yan inşaatçı köy görevlerini bitireyim ya. Ve çırağı ata diyor. Çırağı nereye atsak? Çırağı buraya atsak 21 saatten kaç saat hızlandırma yapar? 8 saatten X sayını bence yarın kendi kendine bilsin. Ben şuradan direkt buna atayım. 29 günlük, bak keşke buna ben bu kadar elmas harcamasaydım. Bak buna verdiğim elması gerçekten gözüme gelmiyor. Hak ediyor, kesinlikle hak ediyor arkadaşlar. Her gün neredeyse deponuzun yarısı kadar bir kaynak hediye ediyor ve kara iksirin karşında ve ben kara iksiri kullanmıyorum. Çöp olacağını artık buraya gidecek benim için. Gözüme gelmiyor ama ben bunu bastım ya, gerçekten gözüme geliyor. Mesela bunu basmadım çünkü laboratuvarım zaten full arkadaşlar. Zaten full. Gelmiş burada zaten bir gün 12 saati var. Bu bitecek. İkinci seviye olacak. İkinci seviye ben kitapla bitireceğim. Üçüncü seviye atarız artık. Üçüncü seviyeye yükseltmiş oluruz en azından birlikte. Ben de buradan bir yan inşaatçı görevlerini alayım. Hatta şöyle birlikte bitirirsek bizim için de iyi olur. Bu arada iksirlerim baya baya birikmiş. Şuradan duvarları kasmaya başlamışım. Evet, kasmaya başlamışım. Hatta şöyle yeni özellik kullanalım ya şuradan. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 5.6 milyon, 6.4 milyon. Şu kadar duvarı direkt basabildim ama bug'a mı girdi? Bir daha tekrar deneyeceğim. Sanki bug'a girdi ya. Şuradan tekrar. Aynen. <laughs> Bug'a giriyor arkadaşlar. <laughs> Şaka gibi. Lan duvarım mı arttı? Mesela şuradan deneyeyim. Bir dakika. Tak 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 tak. Bunda sıkıntı yok mesela ama niye burada öyle oldu? Lan duvarım miktarı mı arttı benim? Galiba benim duvar miktarım falan bir şekilde arttı ama çözemedim arkadaşlar. Ama burada duvar var. Nasıl bir şey oldu lan? Altına da basabilirim. Altında zaten hiçbir şeye basılmıyor. Şuradan olabildiğince basmaya çalışacaktım. Bir tane azaltalım. Altına da bastık. Güzel. Hatta ürünleri de kullanabilirim o süre zarfında arkadaşlar. Şöyle kullan. Şuradaki bunu da kullan. Güzel. Şöyle tak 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 basalım abicim. 5.6.4 milyon yapıştır. Güzel. Şöyle tekrardan basalım, 6.4 milyon bastık, güzel. Ama garip bir şey oldu ya, ben çözemedim şu bug'ı. Güzel bir görevi bitirmiş olduk. En azından <laughs> görevden de yararlanacağız. Şimdi gelelim yan görevlere. Şuradan bunu alabilirim aslında. İki tane Otto'nun karakolunu patlatırız abi. Bu arada ne durumda? Güzel, 10 saate düşmüş burası. Evet, bir görevi daha bitirmiş olduk. Bu arada buradan birazcık da altın gelmiş oldu. Özellikle dediğim gibi inşaatçı köyünden devam edeceğim. Şöyle bir bakabilir miyim? Şunu alsam aslında iyi olabilir. Bir inşaatçı yıldızı, sadece yıldız almamız yeterli. Bu arada ne oldu yan tarafta? Ona da bir bakayım. 4 saat daha ilerlemiş, gayet güzel. Güzel güzel ilerliyor. Bu arada burası full ama Şeyleri de yapacağım. Klan başkent saldırılarını yapacağım. Çünkü bugün pazar, yarın en azından yetişmiş olsun. Oradan da madalya gelecek yani sonuçta. Güzel, bu da bitti. Ardından şuna bakabilirim. Yine bir yıldız diyor. Minyon, beta minyon hatta. Şuradan devam edelim. Rakip aransın. Direkt yıldız, hani belediye binasını alıp çıkıyorum arkadaşlar. Bak şansıma dedim ya, kesmeden giriş yapacağım. Hani susuyorum bazen arkadaşlar. Şöyle bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Editte kesiyorum orayı. Bulduğu zaman tekrar konuşmaya giriyorum. Mesela şu an bulduğu gibi konuşmaya gireceğim. Bulmadı şansıma. Bu arada çok güzel yapmış lan burayı. Yani hoşuma gitti ha nedense. Neyse. Şuradan yan köye bir giriş yapacağız da. Şöyle abicim. Beta minyonları almadık, çık çık. Bu daha iyi oldu bu arada. Beta minyonları şöyle okçularla değiştirelim. Şöyle 2 buraya. Hatta 4'ünü de oraya attım. Ha, şunu da yolla. Tak tak. Tak tak, tamamdır. İçeriye doğru, belediye doğru ilerlerler diye düşünüyorum. Şuradan dev abicim, dev güzel hasar verdi. Ardından Pekka'lar keşke içeriye doğru gitseydi ya Pekka'lar. Gitmediler. Sıkıntı. Vallahi sıkıntı. Belediye binasını sadece bir top alacak. Umudum ona kaldı arkadaşlar. Şöyle belediye binasını alır, tamamdır. Yıldızı da aldık gerçi ama yapacak bir şey yok. Ve son bir vuruş kaldı. Belediye binasını aldık. Çıkıyorum. Hatta 2 yıldız geldi buradan. Ve bu görevi de bitirmiş olduk. 7 havai fişek diyor. Bir tane elektro ateş kullanabilirim. Bu arada bu elektro ateş gerçekten ilk çıktığı zaman bayağı böyle herkes tarafından beğenilen bir karakterde. Şöyle elektro ateşi alalım. Direkt şey modunda, cehennem modunda arttırsın hasarını. Giderek arttırıyor, görüyorsun, su gibi canını alıyor. Güzel. Yapabilirim. Bu kadardı. <laughs> Görev bitti. Devam edeyim tekrardan. Tabii ki de bir yıldız laboratuvarı yok ederiz. Sen yeter ki iste. Şöyle tekrardan yan köye giriyorum. Yani efsane ligdeyseniz benim gibi kesinlikle efsane iş yapıyor arkadaşlar. Şuradan gönderdim. Hatta iki tane Pekka'da göndereyim. Birer vuruş yapsınlar da hızlıca oraya almış olacağız. Yıldız laboratuvarını da almış olduk. Bakalım ne var başka. 60 bina %100 yıkım oranı. Tabii ki de %100 yıkım oranını alırız. Şuradan da bunları toparlayalım. Şöyle bir görev daha bitmiş oldu. 1000 puana ulaşmış olduk. Tabii ki de iki muhafız çok rahat olur. Başka var mı? Bir dev, zaten dev alıyorum arkadaşlar. Dev görevini de aradan çıkartayım. Zaten ay yanlış yere giriyordum. Yanlış yere giriyordum. Şuradan devam et abi. Aa süper, dışarıdaymış belediye. Bak şöyle gidiyorsun. Hepsini atıyorsun, tamam mı? Şunların özelliklerini kullanıyorsun. Güzel. Dev zaten savunma binalarına gidiyor. Belediye binasını aldın mı? Çıkıyorsun, bu kadar. Yıldız alman yetiyor arkadaşlar. Başka bir şey yapmaya gerek yok. Onun dışında cadı. Bunlar hızlı hızlı biten tek görevler arkadaşlar. Hiç kupa kasmaya odaklanmayın. Çünkü buraya işiniz olmasın. Burası sadece klan oyunlarını bitirmelik bir yer gibi düşünün arkadaşlar. Benden size tavsiye. Şöyle devi değil de bir tane topu göndersem daha iyi olacak. Şuradan tak tak. Cadı. Şöyle gönder. Güzel. Yolumuzu da açmış olduk. Hızlı bir şekilde. Zaten savunmalar Pekka'lar tarafından oyalanıyor. Şöyle arkadan bombacıyla direkt cadı. Hatta cadının özelliğini kullan. Şunu da atayım. Güzel. Hızlı bir şekilde oraya halletsin bakayım. Güzel, ilk sayında indirdi, indirecekler de. Binaya odaklan.
Tertemiz şöyle 4 numaranın da özelliğini kullandık. Belediye binasını aldık. Çıkışımı verebilirim. Bitti bu kadar. Peaky Blinders klanından bir kardeşimizdi. Dikkatimi de çekti bu arada. Var mı? 7 tane fişekti hatırladım. 2 tane muhafız kulübesi yıkarız ya. Şuradan bu görev de bitti. Güzel. Evet dostlarım, o kadar süre bekledikten sonra birlik atıcısını ikinci seviyeye yükseltmiş olduk. Hayırlı olsun. Şimdi gelelim buradan 8 milyon. 8 milyon için değer miydi? Yani çok bir şey yapmadım. Takıldım, bekledim sadece arkadaşlar. Şuradan basıyorum ve direkt savaş kitabı var mı buralarda? Almadım. Bir bakabilir miyim? Yok, tamam. Şimdi gelelim buraya abicim. Buradan direkt her şeyin kitabını kullanacağım. Hiç önemli değil. Video için. Yani derler feda olsun. Gelelim buradan savaş çekicini kullanmaya. Bunu kullanmadan duvar basabiliriz. Evet. Bir inşaatçımız çünkü boşta. Birlik atıcısını yapıştır abicim. Galiba ben fullledim laboratuvarı arkadaşlar. <laughs> Evet, laboratuvarı fulllemiş oldum. Zaten amacım da buydu. Sürekli duvar basmak istiyorum artık. Çünkü şurada yeni ya şu duvar şeyini 1, 2, 3. Şöyle 19 milyon 3 tane duvar bassam güzel. Şuradan bir tane daha basabilirim. İksirle duvar. Çünkü iksirle işim yok arkadaşlar. Bir tane daha yapış. 2 tane basar mıyım? 2 tane basamıyorum ama şöyle bakayım. Basamıyorum ama. Bu arada burayı da bitirdim, bitireceğim. Son 3 şeyim kaldı. Fişek indirdiğim zaman klan oyunlarını da bitirmiş olacağım. Keşke 2 saat önceden girseydim kayda da burayı tekrar kullanabilseydim. Ne kadar verecekti? Yani bir 11,5 milyon hiç fena olmazdı. Zaten çok da rahat arkadaşlar. Şu son inşaatçıyı çalıştırabileceğiz. Ona inanıyorum. Direkt gizli Tesla'yı basacağım. 6 milyon zaten çok rahat kasılır. Şuraya bir gelmek istiyorum. Buradan da 4 milyon yine iksirim birikmiş. Şuradan devam edeceğim dostlar. Şöyle. 4 milyon bir tane daha alır mısın? Yok, almıyorsun. 4 milyonu yapıştır abicim. Gayet güzel. Bayağı da duvara basmış olduk arkadaşlar. Son 113 duvarım kaldı. Zaten kasmıyorum. Kasmadan bu şekilde bayağı geliştirdim yani köyü arkadaşlar. Onun dışında demirciye girip bakacağım. Demircide herhangi bir şey, bir sıkıntı yok. Kullanmış olduğum neredeyse ekipmanların hepsi full. Bir tane şu hariç. Dikenli topu da kullanmaya devam edeceğim. Bir tane saldırı patlatıp şöyle hatta 2-3 saldırı yaparsam yıldız bonuslarıyla birlikte çok da rahat geliştirebileceğime inanıyorum. 700 bin verecek saldırı başına. 7 kere 5, 3, 3,5, 4. Galiba 8 saldırının hepsini yaparsam depoları neredeyse fullleyebileceğim. Ama problem değil dedim. Çok rahat, çok da rahat üçleyeceğim bu köyleri arkadaşlar. Şuradan bir duvar yıkıcı atayım. Şöyle sağ sol temizleyip içeriye giriş yapacağız. En azından ganimet, hani üçlemeyi direkt oynayacağım. Çünkü ganimetin hepsine ihtiyacım var arkadaşlar. Şuraya da gönder. Güzel. En azından oradan kule aktif olacak. Gayet güzel. İçeriye doğru kraliçe girerse benim için okeydir. Şöyle iki tanesini hemen bir hero'ya vereceğim de hızlı bir şekilde şampiyondan sonra krala. Kral ama çok içeri girmemen gerekiyor. Kötü oldu, kötü oldu. Sıkıntı değil. Oradan krala olabildiğince hasar vermeye çalışacağız. Kralın özelliğini ben kullanacağım hızlıca. Oradan direkt second top, ardından cehennem kulesi, ardından ilk sahne indireceklerine inanıyorum. Şimdi gelelim.
Nereden ilerleyebileceğimize. Kraliçenin özelliğini kullanayım buradan. Şöyle gidebiliriz ya. Şuradan direkt yollayalım. Şampiyon da gönder. Şifayı at abicim. Zehiri klan kalesi çıkmadı ama bekleteceğim. Bekleteceğim. Şu noktaya bir dondurma atabilirim. Güzel, zehiri yapıştır. Allah, tam da zehirlik bir klan kalesi çıktı. O cadılar oraya varmadan eriyecektir dostlar. Öfke büyümü binicilere saklıyorum yine her zamanki gibi. Koruyucunun özelliğini şöyle biraz ya bu son güncellemeden sonra koruyucunun da özelliğini bastım da son şeyden sonra arkadaşlar birazcık koruyucu arkada kalıyor. Yani binicileri falan arkasından takip etmeye başlıyor. Şöyle şifayı da atayım. Güzel. Şu noktaya bir dondurma. Güzel. Ardından diğer dondurmayı da buraya atacağım. Oradan zaten ilk sayılan kaya saçar inecek ya. Şöyle bir dondurma daha attım. Gayet iyi. Klan, belediye binası indi. Şuradan bir görünmezlik. Cehennemi de aldık. Ardından şöyle temizlik için okçularımızı salalım. Ardından şampiyonun özelliğini kullanmış oldum. Çünkü dedemiz de ölmüş oldu. Hızlıca oradaki seken topu da alacak. Tertemiz. 3 yıldız. Bu arada adam da şu sol tarafı dikkatimi çekti bir yana ama benim daha dekorasyonlarım daha fazla. Güzel, tertemiz bir 3 yıldız. Güzel, şöyle 3. yıldızımız gelmiş oldu. Yıldız bonusumuz da geldi. Şunu da bir toparlayalım. 12 milyonumuz var. Bir iki saldırıya orayı da halledeceğim. Yedek orduyu basmayacağım. Şuradan devam etmek istiyorum. Çünkü yedek ordum daha farklı arkadaşlar. Bu saldırıyı da hızlı bir şekilde tamamlayayım. Kendime istek atacaktım. İsteğimi kendim dolduracaktım. Resmen hiçbir şeyim kalmamış la. Bir şey satayım bu yan hesaptan. Ne satabilirim? Bunları satabilirim mesela. Şunu satamayayım. Kalsın. Sat abicim. Şuradan şunları sat. Biraz iksirim biriksin ya. Hiçbir şeyim kalmamış resmen. Oha. Engel küreği sat abicim 50, 57 bunu. Gayet güzel. Şimdi kendime isteğimi doldurabilirim. Güzel. Zaten 25'te şimdi gelecek buradan. En azından birazcık kendi isteklerimi doldurabilecek kadar elmasım birikmiş olacak. Tekrardan ana köye girelim. Ve ardından ikinci saldırıya geçelim. Şimdi ikinci saldırıda da 3 yıldız aldıktan sonra diğer saldırı büyük ihtimalle artık bir şey... Purala. Orduyu kullanmaya bile gerek yok ya. Çünkü kupam düşük. Yani aslında ben Titan'a düşerim diye düşünüyordum da düşseydim o zaman o kadar beklemeyecektim. O iksiri direkt harcayacaktım duvara. Zaten Titan Ligi'nde olduğum için çok rahat ganimet kasacaktım. Sınırlı sayıda saldırım olmayacağı için. Efsane Lig'deki gibi değil. Yani o yüzden şöyle direkt bu ordudan devam etmek istiyorum. Çünkü daha iyi diyebilirim yani alternatif olarak. Şöyle bir duvar yıkıcıyı da şuradan yollayalım. Ordunun hepsini kullanacağım ki yedek ordunun hani seri orduda çıkartabileyim. Zehrimi atayım. Şöyle keşke kilitlenmeseydin de Tomruğa. Neyse, yapacak bir şey yok. Kral nerede bu arada? Kral.
Kral bayağı içeriye girmişsin. Kral ben seni arıyorum. Şöyle aslında birazcık daha bekleseydik iyi olacaktı ama neyse. Kralın da özelliğini basayım. Bir tane kelle avcısını gönder rakip krala. Orduyu buradan yollayacağım. Şöyle şampiyonu da gönder. Kelle avcısını da araları sıkıştır. Şöyle şifayı çak. Ardından şu noktada bir tane dondurma atacağım. Şöyle atabilirim artık. Güzel. Şöyle bir şifa daha fena gitmez. Çünkü bayağı bir bomba bomba patladı o noktada ve tekrardan bir dondurma. Güzel. Ardından şöyle bir kelle avcısı olsaydı iyi olacaktı ama yokmuş. Tamam, koruyucunun özelliğini basarız biz de. Kralı da indirmiş olduk. Ardından kraliçe sağ taraftan ilerliyor. Ben şuradan özelliğini basayım. Öfke büyüsü var ama kullanmaya bence hiç de gerek yok. Şöyle okçuları sol tarafa gönderdim. Şuradan aslında teklenecek zaten şurada. Şifayı atayım. Şuradan görünmezliği içeriye artık şeye inin diye. Belediye binasına dönün diye göndermiş olduk. Belediyeyi de patlattık. Gayet güzel, tertemiz 3 yıldız klan kalesinde kullanmamış olduk. Çünkü şöyle eve geri dön dedim ya. Yedek orduyu bas. Hızlandırmamı kullan. Kaç dakikaya çıkacak? Şöyle bir sayı, eğitim ordu sırasına eklendi. Yazısı kalksın. 6 dakika. 6 dakika aslında. Klan kalesi 6 dakika. Tamam. Diyecektim ki madalya kullanacağım, oradan tasarruf ederim diye düşünmüştüm de neyse gerek kalmadı, artık elmastan tasarruf edeceğiz. Evet, gelelim sal. <laughs> Şaka gibi. Acaba sadece hero'larla işleyebilir miyim? Merak ettim ya. Deneyeceğim. Deneyeceğim. Şu aşağıdan yukarıda boşluk vardı aslında. Ama aşağıdan girmeyi ya da şu çaprazdan girelim. Şöyle direkt. Aslında hero'larla üçleyebilirim ama orduyu bu sefer saçma kullanacağım. Fazla kalacak. Bir duvar yıkıcıyla gönder. Bir kelle avcısı. Hatta onu göndermeye bile gerek yoktu da. Önemli değil. Göndermiş olduk. Ordu içeriye girdi. Süpersin. Şuradan bir görünmezlik aslında fena olmaz. O vuruş yapmayacaktın işte. O vuruş yapmayacaktım Monolit. Neyse. O vuruş biraz erken geldi. Depremimizi de atalım. Gayet iyi. Şuradan tekliği de indirmiş olacaklar. Orduyu da artık buradan gönderelim. Büyü arttır, yani artacak ama yapacak bir şey yok. Şuradan şampiyon da gönder. Bir şifa buraya. Bir dondurma buraya. Güzel. İçeri doğru gidecekler. Belediye binasını alacağız. Hatta bak şurada öfke büyüsünü atarsam yetiler çok daha efsane iş yapar diye düşünüyorum. Keşke atmasaydım oraya ama önemli değil. Şuradan koruyucunun özelliğini atacağım birazdan. Koruyucunun özelliği mükemmel. Şifayı bir tane daha atacağız ileride. Şöyle zehirimizi gönder. Bir şifa daha. Şu noktaya bir dondurma. Tamamdır. Şöyle şampiyon da özelliğini kullanayım. Güzel. Tekrardan bir dondurma. Klan kalesi buradaymış lan. Neyse önemli değil, önemli değil. Zaten her türlü 3 yıldız arkadaşlar. 13 13,5 13.8 milyon falan olacak. Hatta 13.9 bonustan birlikte 14 milyonu zorlayacağız arkadaşlar. 14 milyonumuzu aldıktan sonra bizim için 16 milyon lazımdı. 2 milyona daha ihtiyacımız olacak. Onun için de 3 saldırı falan yapmamız gerekecek gibi hissettim ama bonus gelirse 2 saldırıya bu işi hallederim diye tahmin ediyorum. Hadi bakalım şöyle hızlı bir şekilde diğer saldırıya geçelim çünkü artık temizlik kaldı. Evet, şuradan yıldız bonusumuz da gelmiş oldu. Onu da toparlayayım hiç bekletmeden. Gayet güzel, bir duvar daha hiç de fena olmaz. Bir duvarda bir duvardır aga. Gayet güzel, onu da basmış olduk. Hemen hızlı bir şekilde şu ordu çıkmasına 2 dakika var. Şuradan orduyu toparlayalım. 1 dakika. Şöyle bir bakayım bir saniye. 15, 16.4. 1 milyona ihtiyacım var artık. Aynen 2 saldırıya halledeceğiz bu işi demiştim. Hatta şuradan bunu bas. Yedek orduyu bas. Beklemeyelim çünkü daha fazla. Hızlı bir şekilde geçelim. Evet bak bu daha tatlı full bir hesap var burada. Güzel. Şöyle yandan yardırsam nasıl olur? Aslında büyü kulelerini tetiklemek istiyorum da. Şöyle bir şey yapsam. Şuradan şöyle orduyu bir gönder. Şöyle yönünü keselim hızlı bir şekilde. Şu noktaya bir duvar yıkıcı deprem atacağım. Güzel. Şuradan yetileri de yollayalım. Duvar yıkıcı atarsam buraya ya da buraya gideceğinden dolayı atmayacağım şu an. Bekleyeceğim. Güzel. Bir büyücü de şuradan yolla. Güzel. Orası açılması lazım. Zehirimizi yollayalım. Şu noktaya aslında şöyle bir şey. Aslında birinci atsam da kilitlenmez ki. Çünkü çok fazla ağır savunma var orada. Kralın özelliğini kullan. Çok güzel, orayı da halletmiş oldular. Okçularımızı şuradan göndereceğim. Keşke kral yukarıya doğru gitseydin de önemli değil. Duvar yıkıcıyı gönder. Bir duvar yıkıcı daha. Düşünüyorum. Şöyle bir öfke büyüsü. Çünkü kraliçe de oraya gidecek. Özelliği bas. Güzel. Bir tane belediye binasına odaklansa yeterli aslında ama. Çok güzel. Birkaç tane vuruş yapması yeterli. Aldın mı? Aldın mı? Aldın mı? Hadi lan. Alamadı. Neyse, canı çok azaldı. Şuradan orduyu gönderelim artık. Şifayı çakalım. Şu noktaya bir tane dondurma. Hiç de fena olmaz. Güzel. Aslında şuradan belediye binasının canını fullleyecekler oraya yetişene kadar ama yapacak bir şey yok. 3 yıldız şu an için çok zor gözüküyor arkadaşlar. Çok çok zor gözüküyor. İstediğim gibi bir verim elde edemedim. Çünkü ordu, kraliçe çok arkada kaldı. Kral çok erken öldü benim için. O yüzden hani beklediğim performans değildi bu aslında. Bir şifa daha iyi gider. Ama şunun menzili çok büyük aslında. Hani belediye binasına o kadar laf atıyoruz da menzili baya baya büyük arkadaşlar. Böyle kelle avcılarını da gönderelim. Şöyle bir şifa. Güzel. Ardından koruyucunun özelliğini çünkü kullanacağım. Güzel. Şöyle koruyucunun özelliğini yapıştırdık. Kelle avcıları şu an öldü mü bu arada? Ben aslında onlara güveniyordum da. Ölmüşler evet. Şöyle aslında içeriği yönlendirebilirsem. Bir dakika düşünüyorum ne yapabilirim. Şu noktaya bir dondurma atacağım. Şöyle abicim.
Görünmez olacak mısın? Şöyle görünmezliği atayım. Belediye binasını alacağız. Şampiyon özelliğini bir tık daha bekleteceğim. Allah'tan bir de zehri yok ha. Olsa da ayrı güçlü olacaktı belediye binası. Güzel. Cehennemi de aldık. Şu an bir tık daha bekliyorum. Böyle yapıştır. Hızlı bir şekilde. Lan krala ne kilitleniyorsun ya. Çok kötü oldu biliyor musunuz? Çok çok kötü oldu. Çünkü görünmez olmayacak bir daha. Çoklu okçu kulesini aldıktan sonra krala kilitlense bir kere görünmezliği varken de şuradaki sivrisineği öldürecekti. 3 yıldız gelecekti. Olmadı. Sağlık olsun, sağlık olsun. Hızlı bir şekilde diğer saldırıya. Şöyle son saldırıyı da patlatalım dostlar. Belediye binası 10. Kaç lan bu, 16. Şöyle hızlı bir şey. Daha ne çabuk unuttum be Clash Tuber. Daha düne kadar. Yani neyse, yorum yok, yorum yok. Şöyle abi bu köyü yine dediğim gibi rahat alacağız ama bir önceki köyü de rahat üçleyebilirdik. Birazcık saçma da alalım yani, hakkını vermeyeyim yani. Cümle yanlış oldu. <laughs> Neyse anladınız. Şöyle görünmezliği gönder. En azından kralı bir tık daha olsa korumuş olacağım. Bir kelle avcısı. Şuradan iki tane hemen binici yollayacağım. Zehiri gönder. Güzel. Olabildiğince oradan tekliği mekliği alacaklar zaten. Hatta X'ini falan da alırlar dostlar. Oradaki kelle avcısı rakibin şampiyonu da indirmiş olacak. Şimdi kralın özelliğini kullanmayacaksam ne zaman kullanacağım? Zaten köyün yarısı bitmiş oldu arkadaşlar. Şu noktaya belki bir dondurma tatlı gider. Güzel. Ardından bakıyorum. Şu kralın olduğu bölgeye orduyu salabilirim aslında. Gayet güzel. Bir şifa. Hızlı bir şekilde oradan tekliği mekliği indirir misin? Bakayım, düşünüyorum. Tekliği indiremeyeceksin. Kral öldün. Ölmedi ama öldü gibi yani. Şöyle bir dondurma, bir şifa, bir öfke gayet güzel. Şimdi koruyucunun özelliğini belediye binası patladığı zaman kullanacağım. Şuradan koruyucunun özelliğini artık kullanabilirim. Belediye binası patlayacak. Kraliçenin de özelliği otomatik bir şekilde aktif oldu. Ben şimdi şifayı şimdi atabilirim çünkü artık özelliği geçmiş oldu. Oradan çünkü zehirden şeyi çekecekler. Şöyle bir tane dondurma. Kraliçeyi de dondurmuş olduk. Şampiyon özelliğini kullan. Mükemmelsin. 10 numara 5 yıldız. Şu an artık dediğim gibi son inşaatçımızı da çalıştırabileceğiz. Yarın zaten yine 8 saldırım olacak. O 8 saldırı yaptığım gibi bir de çırağın yani simyacının bana vermiş olduğu destekte de çok da rahat bir şekilde yine bir inşaatçımı çalıştırabileceğim. Ama sıkıntı şu, sadece bir inşaatçımı çalıştırabileceğim. Yarın galiba 2 inşaatçım boşa çıkıyor. Duruma göre bakacağım. Şöyle tekrardan bir ana köye dönelim. 17.3 milyon. Eve geri dön. Güzel. Şunu isteğini de yollayalım. Tekrar orduyu bas. Bakayım, aynen yarın iki inşaatçım boşa çıkıyor. Sağlık olsun, önemli değil. Ben buradan gizli Tesla'mı tekrardan basayım. Tesla'lar zaten bittikten sonra artık süper şarjlara geçiş yapacağım. Süper şarjlar böyle tek tek bekliyor beni. Büyük ihtimalle bunlar da <laughs> tamamen bittikten sonra bir güncelleme daha patlar ama artık yeni seviyeler gelmeyecek. Sadece tek beklediğim seviye olarak beklediğim arkadaşlar Cehennem Kulesi ve İnşaatçı Kulübeleri. Bu ikisine de yeni seviyeler gelecektir. Zaten Cehennem Kuleleri 2, 2 tane mi var? 3 tane olması gerekiyor. 4 tane olması gerekiyor lan. 2 tane mi var? Abarttım 4 diyerek de 3 tane cehennem kulemiz var dostlar. 3 tane cehennem kulesini zaten bastıktan sonra da otomatikmen burada kulübeler kalıyor. 6 kulübeyi de bastık gibi. 5 tane kulübeyi de bastık gibi. 5 tane kulübe kalıyor. O 5 kulübeyi de bastıktan sonra zaten köy binası 18'i bekleyelim. Bekleyelim bence agalar. Çünkü yeni savunma seviyelerini beklemiyorum çünkü bu belediyede. Bir sonraki bölümde görüşürüz diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Adios amigo. Bye bye.